Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir ürünle tekrardan karşınızdayız. Ben Tayfun Yüksek. Şimdi arkadaşlar size özellikle kahve severler için Arçelik'in yeni çıkartmış olduğu kahve öğütücüsünün tanıtımını yapacağız. Bu arada genel olarak özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar yüz seksen watt gücüne sahip olan bir ürün bu arada. elli beş gram da kapasitesi var. Bu arada dört kanatlı, içerisinde paslanmaz bıçak özellikli bir ürün ve tek elle üstten basma olarak da direkt çalıştırabiliyoruz. Hatta ben bunu şimdi fişe takayım ve fişe taktıktan sonra burada çalıştırmasını da yapalım ve hem gücünü hem de sesini siz de görün. İç kısmında bu arada koruma kapakları var. Birazdan şimdi bunu sökeceğim ben, siz de göreceksiniz. Çalıştırmak istediğiniz zaman aynı vasolardaki gibi, doğrayıcılarda gibi üst kısımdan bastığınız zaman bakın hatta burada direkt ışığı yanar, çalışıyor diye görebilirsiniz. Şöyle bakın hemen iç kısmına bakalım. Ve çıkartmak istediğiniz zaman bu arada bu üst kısmındaki bunun emniyetidir. Bu kesinlikle takılmadan elinle istediğiniz zaman bastıramazsınız. Hemen bunu taktığınız zaman bastığı zaman direkt çalışma yapar. Üst kısmında arkadaşlar kapağımız bu şekilde. Kolaylıkla çıkartabilirsiniz. elli beş gram kahve çekirdeklerini bunun içerisine atabilirsiniz. Hatta bunu da çıkartalım. Bu arada alt kısımdaki malzemeler plastik dişlidir. Birbirlerine mutlaka denk gelmesi gerekiyor bu arada. Dış kısmındaki malzeme ise tamamen paslanmaz çelikten üretim olmuş üründür. Üst kısmındaki bakın aparatı contalı bir şekilde yapılmış ve dört bıçaklı özellikle ürünümüz. Maksimum olarak zaten bu bölmeye kadar doldurmanız gerekiyor. Çünkü toz haline geldiği zaman o kesinlikle bir kabarma yapıyor ve üste çıkmaması için maksimum çizgisini mümkün mertebede aşmayın. Kolaylıkla da pratikle temizlenebilecek bir ürün diyebilirim. Bakın şöyle yine tekrar yerine oturtturduk ve yeni kahve öğütücü makinemiz hayırlı olsun diyorum. Bir kahve öğütücümüz gayet çok güzel bir fiyat olarak baktığımızda arkadaşlar on birinci ayda bin yüz elli dokuz lira. Tabii dönemsel olarak aylar içerisinde bunda fiyatta değişiklik yapabiliyor. Ondan dolayı gayet güzel. Ben beğendim. Özellikle kahve severlerin çok kullanacağı bir ürün diyebilirim. Ürünü beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.